Akşam Gazetesi yazarı Bedir Acar bizimle birlikte. Öncelikle kırk beş yaşında hayata veda eden gazeteci yazar Asım Gültekin'i anarak başlamak istiyorum. Buradan devam edelim. Asım Gültekin kimdir? Evet, gazeteci, yazar, bir edebiyat öğretmeni ama bunların ötesinde kimdir?
E, maalesef dün acı bir haberle e, sarsıldık. Gerçekten her ölüm için erken ölüm denir ama Asım Gültekin için gerçekten öyle erken bir e, kayıp oldu bizim açımızdan. Henüz kırk beş yaşındaydı. Kültür, sanat ve edebiyat dünyamızın e, çalışkanlığıyla bilinen, aksiyonerliğiyle bilinen çok önemli bir e, neferiydi Asım Gültekin. Evet, eğitimciydi ama bu kuru bir e, kavram olmanın ötesinde, eğitimciydi demenin ötesinde gerçekten gönülleri eğiten, dokunduğu gönüllere e, ağabey e, eğiten bir e, e, dün e, vefatın arkasının ardından e, zaten e, başsağlığı dileklerinin arka arkaya yağmur gibi gördük gerçekten. E, bu kadar e, sevilen bir insan olmasından da e, anlaşılıyor ki Asım Gültekin herkesin gönlünde e, yerlere e, dokunmuş bir insandı. Çünkü gönüllerde gül yetiştiren bir insandı. Yolda karşılaştığı bir gence e, hemen çantasından bir kitap e, çıkarır, verir ve onun kalbine e, güzellikler e, eken, yetiştiren e, e, bir insandı. E, hiçbir e, e, erke, güce e, ihtiyaç duymadan tek başına e, ben varım e, diyerek yola koyulan, e, koyulabilen e, bir insandı. Çok projelerin altında imzası var e, Asım Gültekin'in. E, Türkiye'de yayınlanmış e, pek çok pek çok derginin hem ilk çıkışında hem de yolda yürürken e, ki da e, emeği, alın teri olan e, bir insan. Aynı zamanda pek çok kurumun, kuruluşun yapamadığı e, hizmetleri aslında tek başına yüklenmiş, yapabilen, zor zamanda elini taşın altına koyabilen e, bir insandı. İnternet sitelerinde verdiği e, Muhammediye e, dersleri, Yunus Emre açıklamalı Yunus Emre Divanı e, dersleri e, pek çok insana internet yoluyla ulaşıyordu ama onun sohbet halkalarında e, asıl e, kıvamını e, buluyordu. Bazen e, bir metroda, mesela metro istasyonunda, bir parkta kitap okuyan gençler topluluğu görürdüm. Böyle bir e, altında ve bunu hani kim var bunun arkasında den Asım Gültekin e, mesela çıkardı. Böyle güzel bir insandı. Organizasyon e, kabiliyeti olan bir arkadaşımızdı. Ama şu da var e, Eda Hanım, şunu da belirtmek istiyorum ben. Asım Gültekin tabii bu dergileri çıkarırken bunca işleri e, kotarmaya çalışırken, bir yerde gördüğü potansiyeli harekete getirmeye, geçirmeye çalışırken çok kapılar çaldı. Yani e, destekler istediği yardımlar, e, birlikte e, bir yola çıkma e, teklifinde bulunduğunda tabii çok e, kapılarda e, mukavemet gösterildiği zamanlar e, oldu kendisine. E, ama şimdi aniden aramızdan çekip gitti. E, zamanında belki de hani böyle bir kapıları açmakta mukavemet gösteren insanlar çok güzel şeyler söylüyorlar ama yani demek ki sonsuz zamanlarımız yok bizim insanlara. E, hadi başlıyoruz o diyebilmek için. En sevdiğimiz insanları hiç beklenmedik bir anda kaybedebiliyoruz ve bu insanlar çok potansiyeli olan gerçekten e, aksiyoner insanlar olabiliyor ve onları kaybına kaybettikten sonra biz e, kıymetlerini anlıyoruz. Demek ki sevdiklerimizle birlikte bir iş kurtarmak için çok da vaktimiz yok. Yani çok geniş, ferah zamanlar, hani beklenen zamanlar belki de gelmeyecek. Dünya e, hali, dünya yalan dünya, yani bir var bir yok gibi göz açıp kapayıncaya kadar. O yüzden Asım Gültekin e, çok e, içimizde e, nice öksüzler, öksüzlükler bırakarak e, gitti. Mekanı cennet olsun. E, ardından e, o kadar güzel şeyler e, yazıldı, anlatıldı ki e, Allah'tan dilerim herkese böyle güzel e, anılmayı e, nasip etsin. İnşallah yeni Asım Gültekinler e, bayrağı devralacak ve kültürümüze, sanatımıza e, yerli e, damarla birlikte e, e, hizmet etmeye devam edecek, bayrağı taşıyacak. Mekanı cennet olsun. Arka arkaya aslında güzel insanlar kaybettik. Geçen haftalarda da İrfan Çiftçi e, kardeşimizi, arkadaşımızı ebediyete uğurlamıştık. O da e, üniversite yıllarından beri, yani pek çok e, kademeli devlet kademelerinde de yer aldı. E, onu da geçen haftalarda yine bir kalp kriziyle e, kaybetmiştik. Mekanları cennet olsun inşallah.
Hı. Tekrardan Allah'tan rahmet diliyoruz. Haftanın kültür sanat etkinlikleriyle devam edelim o halde. Bizi bu hafta sinemalarda, tiyatrolarda neler bekliyor? Başlıklar nelerdir?
Evet, hayat devam ediyor dediğimiz gibi Eda Hanım, e, kültürel etkinlikler de devam ediyor. E, Devlet tiyatrolarının e, başlatmış olduğu açık hava e, yaz oyunlarından birkaç hafta önce de yine bahsetmiştik. E, O oyunlar gösterilmeye devam ediyor. Bu hafta Ankara'da Buzlar Çözülmeden e, adlı oyunu tiyatro severler e, izleyebilecek. E, Buzlar Çözülmeden e, güzel bir oyun. E, Tiyatro severlere tavsiye ederim. Cevat Fehmi Başkurt'un e, yazdığı oyunu e, Antalya Devlet Tiyatrosu e, Müdürü e, Alpay Aksun e, yönetecek. Oyun bu akşam, yani e, yirmi üç Temmuz, yirmi dört Temmuz yarın ve yirmi beş Temmuz tarihleri arasında akşam e, saat yirmi birde Ankara'daki e, İrfan Şahinbaş e, sahnesi açık havada e, izlenebilecek.
Hı hı.
Önümüzdeki ay ise Ağustos ayında ise Devlet Tiyatroları Anna Karenina oyununu e, sahnede e, buluşturacak. E, bu akşam e, sahnelenecek e, olan Cevat e, Fehmi e, Başkurt'un oyunundan şöyle kısaca bir bahsedecek olursak, e, Buzlar Çözülmeden konusu itibariyle ilgi çekici olabilir e, kimi e, izleyici. E, Anadolu'nun bir e, kasabasında e, karlı kaplı yollar nedeniyle görevine başlayamayan bir e, kaymakamın yerine geçen ve Deliler Hastanesi'nden kaçan bir akıl hasta, hastasının e, kaymakam e, tanıtmasıyla başlayan e, trajikomik olayları anlatan, tam da e, belki yaz havasına e, uygun bir e, eser olarak e, tiyatro severler bu oyunu e, bilirler e, Ankara'da.
Hı hı.
E, bu e, değil ama geçen hafta vizyona giren sinema severler için bu tavsiyemiz olsun. E, geçen hafta vizyona giren üç e, film var. Bu hafta da e, devam ediyor gösterimleri. İzleyicilerimiz bunları görebilirler. Birincisi dram türünde Nuh Tepesi, e, ikincisi komedi filmi Zengo ve bir de e, korku türünde bir film var. E, dördüncü bölümü, Araf'ın dördüncü versiyonu e, Meryem e, adını e, taşıyor. E, Nuh Tepesi'nde e, Cenk, Cenk yapıyor ve Atay Haluk Bilginer, e, Hande Doğan Demir gibi, Mehmet Özgür gibi e, önemli e, oyuncular var. iki bin on dokuz yapımı e, film Nuh Tepesi. Geçen sezonlarda vizyona girmişti geçen yıl. Yine tekrar e, vizyonda e, izlemek isteyenler için dram türündeki bu film. E, bir de e, Şahan Gökbakar'ın yönetmen koltuğunda oturduğu Müge Manuş'la birlikte e, Zengo diye bir e, komedi filmi var. E, bu da e, ikinci kez vizyona giren filmlerden. Filmin konusu ünlü bir modacı olma hayallerini kuran bir e, kadının e, bu yolda en büyük rakibi olarak gördüğü mahalleden e, arkadaşıyla rekabetini e, konu alan e, bir e, komedi filmi. E, Araf dört, e, Meryem ise e, bütün korku filmlerinde olduğu gibi konusu e, söyleme yok ama bir grup insanın başına ya da birkaç insanın başına gelen ilginç hikayeler diye e, bu filmden de bahsedebiliriz Araf dört e, sinema severler için.
Ee, izleyiciye önermek istediğiniz dergiler nelerdir bu hafta, kitaplar nelerdir?
Dergi diyeceğim ama aslında derginin de ötesini, hacmini açan, e, aşan e, ansiklopedi gibi, kitap gibi bir eser var e, elimde. Müsaade ederseniz e, kamerada göstermek isterim e, izleyicilerimize.
Tabii.
Derginin adı Z Dergi. Zeytinburnu Belediyesi tarafından e, dört ayda bir yayınlanan e, tema e, dergi, bu dergi. Ve gördüğünüz gibi çok
Hı hı.
beş yüz sayfa dergi. E, bu dördüncü sayısı derginin. Daha önce arka kapakta da e, yer almış e, bitki ressamlığı ile ilgili bir e, ilk sayıydı bu. Bitki ressamlığına dair, bitki ressam tarihiyle edebiyatımızla ilgili dünyası çok önemli e, yazıların yer aldığı, uzmanları tarafından kaleme alınan yazıların yer aldığı bir e, kaynak, e, arşivlik bir e, dergi.
Hı hı. Evet.
İkinci sayısı ise su ve e, şifa e, idi. E, ve üçüncü su bir medeniyet demektir biliyorsunuz. Kültürümüz, edebiyatımızda çok e, yeri olan e, bir e, e, su ve e, şifa sayısı. E, bir de e, atla ilgili bir sayı çıkarmışlardı Z dergisi olarak. At biliyorsunuz Veli Efendi Hipodromu var Zeytinburnu ile Bakırköy arasında. Su ve şifaya gelecek olursa yine e, şifa bitkiler e, bahçesi, tıbbi bitki bahçesi var. E, e, bitki e, sayısıyla alakalı bunu söyledim. Su ve şifa deyince de elbette İstanbul'un çeşmeleri meşhurdur, sular meşhurdur ve e, su kazı çeşme var e, bildiğiniz üzere e, Zeytinburnu'nda ve müzik e, sayısı e, derseniz de yine orada Mevlevi Hane var. Yenikapı Mevlevi Hanesi. Dolayısıyla e, Zeytinburnu tarihinde müzik önemli bir yer tutuyor. Burada ne var müzik adına e, Hanım? Müzikle alakalı her şey. Yani Osmanlı müziğinden, dünya müziğinden, yerel müziklerden, müzik çeşitlerinden, flamenko'dan, rock tarihine kadar, e, hatta günümüzde çok popüler olan rap müziğine kadar pek çok. Yani müzikle alakalı A'dan Z'ye gerçekten önemli e, yazıların olduğu. Derginin bir e, özelliği, önemli özelliği işin uzmanları tarafından bu makalelerin e, kaleme alınıyor olması.
Hı hı.
E, müzik önemli. Milletlerin e, biliyorsunuz e, mimariyle, mutfakla birlikte müzik de e, önemli bir e, sac ayağını oluşturuyor. O yüzden bu sayıyı e, gerçekten çok önemsiyorum. İkinci tarafı, e, dergi inceleme fırsatınız olduysa şayet e, dikkatinizi e, çekmiş olabilir. Diyelim ki burada işte Dede Efendi müziğinden bahsediliyor.
Hı hı.
Makaleye bir de şöyle alt tarafta barkodlar. O barkodları tuttuğunuz zaman e, konuyla alakalı bir müzik e, müziğe yönlendiriliyorsunuz internet sitesinden.
Aa.
Yani bu söyleyen kitapta diyebiliriz.
Gelenekselliğin buluşma noktası olmuş resmen.
E, Z K S e, Zeytinburnu Sanat Merkezi'nin Kültür Sanat Yıllığı. Burada da iki bin yirminin ya iki bin on dokuz iki bin yirmi e, sanat sezonunun en önemli sanat etkinlikleri bir kapak altında toplanarak bir almanak haline getirilmiş. Yani geçen sanat sezonunda Türkiye'de ve dünyaya yansıyan, ülkemizden yansıyan ne sanat etkinliği varsa e, burada yer almış. Derli toplu elimizin altında geçen yılın tüm yekünü toplamı burada. Ve bunu daha da değerli kılan e, e, en, en çok geçen sene en çok sanat konularına dair işin uzmanları tarafından e, hem tarihsel hem de geleceğe yönelik projeksiyonlarla yorumlar yapılıyor olması. Yani kuru kuruya bir etkinlikler kitabı değil ama aynı zamanda kültür ve sanat düşünen insanların kalem oynattığı bir e, eser olarak da e, dikkat çekiyor. Bu yıllık önemli, önemsiyor. Dergah Dergisi, e, e, kültür sanat dergiciliğimizin, edebiyat dergiciliğimizin en uzun soluklu dergilerinden bir tanesi. Ben doğrusunu isterseniz epeyce bir zamandır Dergah Dergisi'nin arka e, sayfalarından, arka kapaktan okumaya başlıyorum. Çünkü burada Mustafa Kutlu'nun çok özgün e, kısa hikayeleri ve denemeleri yer alıyor. Az önce müzikten bahsetmiştik, Zeytinburnu Belediyesi'nin diye de bahsetmiştik. Burada da Mustafa Kutlu yine e, müzik bitti mi e, sorusuyla çok e, güzel e, deneme e, kaleme almış ve müzik tarihiyle ilgili Türkiye'nin e, müzik tarihinin Cumhuriyet döneminden bugüne e, olan e, serüvenini çok kısa, e, güzel, e, minik bir de aktarmış okuyucularımıza. E, yine e, Edebiyat dergisinde, dergahta şiirler, denemeler, kitap incelemeleri, orta sayfa söyleşileriyle e, okurun dergi.
Hı hı.
Son olarak bir dergiden daha e, istiyorum. E, Dil ve Edebiyat Dergisi, e, Egemenlik e, ve Ayasofya e, dosyasıyla, sayısıyla çıktı, özel sayısıyla biliyorsunuz.
Hı hı.
E, Ayasofya e, Camii seksen sonra yeniden e, müminleri kucaklayacak, yeniden namaz kılmaya başlayacak. Cami olarak müzeden camiye tekrar dönüştürülüyor biliyorsunuz. E, o yüzden e, Ayasofya ile tam da gündeminde bu dergiyi de e, okurlarımızın e, dikkatine sunmak istedim.